Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Wattpad'da arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle kullanıcının profiline gidin, takip et düğmesine dokunduğunuzda Wattpad'da arkadaş ekleme işlemini bu adımı takip ederek kolaylıkla gerçekleştirebilir. Ancak kullanıcıları bu şekilde takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.